Anti türkücüyüm. Türkçe mealiyle türkücü karşıtıyım. Türkülerden de türkücülerden de iğreniyorum, tiksiniyorum. Türkücü mürkücü değilim. Arabeskçiyim, arabeskçi. Türkücülere en az bin kere küfrettim. Binlerce kez daha küfredebilirim türkücülere. Hatta milyonlarca kez. Çünkü türkücüler, töreciler ve töreleri reddettim ve reddediyorum. En az on beş yıldır. Hayatımda en çok tiksindiğim bir nolu yaratıklar türkücülerdir. İki nolu memurlardır. Türkülerden, türkücülerden tiksindim, iğrendim. Gelenekçiler, görenekçiler. Öykünürler atalarına. Türkü binde bir dinlerim. Hatta yüz binde bir dinlerim. O da Şafak türküsü. Ispatı Last F M profilim. Hayatımda en çok türkücülerden, türkü sevenlerden de, türkü çalanlardan da tiksindim, tiksiniyorum. En çok, en çok nefret ettiğim yaratıklar türkücülerdir. Bağlama saz deyince, görünce milletin aklına sadece türkü geliyor, başka da hiçbir şey gelmiyor. Nefret ediyorum bundan. Bütün ürettiğim müzikleri şarkı olarak isimlendiriyorum. Bütün hepsini şarkı. Bana arabeskçi deseler kabullenirim. Ancak türkücü yaftasını kesinlikle reddettim ve reddediyorum. Türkücüler müşriktir, kafirdir, münafıktır. Kime saz desem bana uzun ince bir yoldayım çalar mısın diyorlar. Aşıkların, ozanların isimlerini söylüyorlar. Tiksindim, iğrendim hepsinden. Türkü de mürkü de yok. Ozan, mozan, aşıklar, maşıklar da yok. Türkülerden, türkücülerden iğreniyorum, tiksiniyorum. Yeter be! Bağlama saz deyince, görünce hangi yörenin türkülerini çalıyorsunuz diyorlar. Nefret ediyorum hepsinden. Türkü de yok, mürtü de yok. Kime saz desem türkü mü çalacağız diyorlar. Kime İslam din Allah desem namaz mı kılacağız, Arapça mı konuşacağız, söyleyeceğiz. A K P'li misin, IŞİD'li misin, terörist misin diyorlar. Öyle olmadığını söylediğimde manyak mısın, nesin, kafayı mı yedin diyorlar. Sapmışlar. Bana arabeskçi deyin, Ankara havası deyin, popçu deyin, deli manyak deyin, garip tuhaf deyin, ancak türkücü demeyin. Türkülerden de türkücülerden de iğreniyorum, tiksiniyorum. En çok türkücülere küfrettim. Anti türkücüyüm. Yani türkücü karşıtıyım. Antichrist benzeri. Acaba saz demesem mi? Aklımdan geçiyor. Kime saz desem türkü mü çalıyorsunuz diyorlar. Yok, anlatamıyorum. Türkü milyonda bir dinliyorum. Türkü mürkü falan yok. Saz ile metal çalıyorum. yirmi yıldan fazladır. Bin kere söyledim. Çok kalın kafalılar, sabit fikirliler.
Gitar mı çalıyorsun? Gitarist misin? Gitar gibi çalıyorsun sazı bağlamayı. Niye yapıyorsun bunları? Manyak mısın? Ne gerek var? Bana bir türkü çalar mısın? Uzun ince bir yoldayımı çalar mısın? Bütün bu saçmalıkların yanlışlığını anlatmaktan çok usandım. Hiçbiri değil. Türkücü ne lan? Aşağılama, küfür, hakarettir kesinlikle. Bana en ağır hakaret türkücü lafıdır. Bana her türlü küfrü, hakareti yapın ancak türkücü demeyin. En çok tiksindiğim, küfrettiğim yaratıklar türkücülerdir. Türkülerden de, türkücülerden de iğreniyorum, tiksiniyorum. Onlara göre şarkı türkü söylüyormuşum, şarkıcı türkücüymüşüm, şiir okuyormuşum. Deli bir şair, aşık bir ozanmışım. Cinli cinlenmişim, ünlenmişim. İlahi söylüyormuşum. Meczupmuşum. Allah'a aşkımdan, sevgimden aklımı yitirmişim. Hepsi tümüyle yalan, yanlış, iftira, karalama. Eserlerim çığır, derya, umman, okyanus kesinlikle. Yepyeni bir çığır açmışım yav kesin kes. Müzik sanat piyasasındaki eskiden günümüze gelen şarkılara, türkülere bakıyorum, dinliyorum şöyle. Hepsinin modaları geçmiş, demodeler kesinlikle. Eserlerim bambaşka, değişik, acayip. Ankara havası yapıyor deyin, arabesk yapıyor deyin, pop yapıyor deyin. Ancak kesinlikle türkü söylüyor, halk müziği yapıyor demeyin. Deli, manyak, rahatsız, hasta, takıntılı deyin. Ancak türkücü demeyin. Türkülerle, halk müziğiyle ilgim alakam binde birdir. Türkücüler dışarı, defolun. Türkücüler ötekileştirse de türkücü diyorlar bana karşı olsam da. Şarkılarımın türküleşmesine karşıyım. Türkücü ne lan? Aşağılama lan. Arabesk, özgün müzik yapıyor deyin. Ancak türkücü lafından vazgeçin. Benim anladığım kadarıyla halkımızın bildiği sadece üç müzik türü var. Türkü, pop, arabesk. Bu kadar sadece. Bunlardan ibaretler. Okur yazar olmayanından üniversite mezunlarına, profesörlerine, uzmanlarına kadar. Bu arada bana da türkücü diyorlar genelde. Nefret ediyorum. Türkücüleridir sözlerim. Ben türkü çalmak zorunda değilim. Senin mezhebine, partine, siyasetine girmek zorunda da değilim. Geleneklerini, göreneklerini, törelerini izlemek zorunda da değilim. Reddediyorum hepsini, topunuzu, bütün bu putları. Bana arabeskçi diyebilirsiniz. Kabul.
Bana orospu çocuğu, şerefsiz, ibne, gerizekalı, beyinsiz, pislik, sapık, deli, manyak, kafayı yemiş, hasta ve benzerleri deyin. Ancak türkücü demeyi bırakın. Nefret ediyorum türkücülerden o derece. Mevcut şarkılara, türkülere bakıyorum. Neredeyse hepsi demodeler. Her türkücünün kafasında saz parçalayayım, kafalarında saz kırayım. O derece nefret ediyorum türkücülerden. Atalarımın dinini reddediyorum. Mezhepleri, tarikatları, mevcut dinleri reddediyorum. Gelenekleri, görenekleri, töreleri reddediyorum. Hepsini reddediyorum. En az on beş yıldır. İnancım ve dinim İslam'ın özü. İhlas birinci ayet. De ki Allah tektir, Allah tektir, Allah tektir.